Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Gökberk Demirci ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Yemin dizisiyle başarıya ulaşan Gökberk Demirci şimdi de Üç Kız Kardeş dizisinin başrolüne çekiliyor. Dizi setinden yeni görüntüler paylaşan Gökberk Demirci'nin en son fotolarını bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.